Kahramanmaraş'ta 7 kilometrelik 3 kategorili pistiyle Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgelerine hizmet veren Yedikuyular Kayak Merkezi'nde yeni sezonda ziyaretçi sayısının 500 bine çıkarılması hedefleniyor. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nce yaz-kış restorasyon alanı ve kayak projesi kapsamında 2300 metre rakımlı Yedikuyular bölgesine kayak merkezi inşa edildi. Proje kapsamında kent merkezinin 13 kilometre uzaklıktaki bölgeye kayak tesisi, bedesten çarşı, bungalov ev ve sosyal tesisler inşa edildi. 2018'de hayata geçirilen ve kar kalınlığının yeterli seviyeye ulaşmasıyla sezonu açmaya hazırlanan merkez, yeni yatırımlarla bölge halkının uğrak noktalarından biri haline geldi. Kayak, snowboard ve kızağın yanı sıra ATV safari gibi kış etkinlikleriyle misafirlerine unutulmaz kış tatili yaşatan Yedikuyular, hem yerli hem de yabancı turistleri ağırlıyor. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, kış turizmi açısından önemli potansiyele sahip kayak merkezindeki hazırlıkların tamamlandığını, sezonun açılışı için yeterli kar yağışını beklediklerini belirtti.
Yedikuyular, Kahramanmaraş Yedikuyular Kayak Merkezi bölgenin en ulaşılabilir, en cazip, en güzel kayak merkezlerinden biri. Şunu her zaman altını çizerek ifade ediyoruz. Özellikle sadece komşu illerimizin potansiyelini düşündüğünüzde yaklaşık 10 milyon nüfusun en kısa sürede en güzel ulaşabilecekleri kayak merkezi Kahramanmaraş Yedikuyular Kayak Merkezi. Bir defa şehirle uzaklığı çok uygun. 10 dakikada 10 kilometre içerisinde Akdeniz ikliminden Doğu Anadolu iklimine geçerek kayak merkezine ulaşabiliyorsunuz. Burada tabii yıllar itibariyle iyileştirmeler yapıyoruz. Özellikle geçtiğimiz yıllar yolun genişletilmesini yaptık. İçme suyu sorunumuz vardı, onu hallettik. Konaklama sorunumuz vardı. Bungalov evlerle de konaklama sorunu büyük ölçüde giderdik. Bir de yeme içme mekanlarımız yeterli değildi. İki tane nezih bedesten çarşıyla, yeme içme merkeziyle, mekanıyla buranın yeme içme standardına oldukça yükselttik. Geçtiğimiz yıllar ortalaması 200 bin ziyaretçimiz vardı ama bu sene hedefimiz 500 bin. Çünkü altyapımızı, konaklamamızı hallettik. İleriye dönük de inşallah otellerle konaklama kapasitemizi daha da arttıracağız diyorum. Şu an kar oraya düştü ama birkaç gün sonra inşallah daha yoğun bir kar yağışı bekliyoruz. Herkesi Kahramanmaraş Yedikuyular Kayak Merkezi'ne bekliyoruz. Bir şehrin kapasitesi ne kadar uluslararası organizasyon yapıyor ise bununla da bağlantılı. Çünkü bu hem şehrin hem ülkenin tanıtımına çok büyük katkı sağlıyor ve şehrin de turizm potansiyeli artırıyor. Ama bunu şehrin değeriyle, şehrin potansiyeliyle orantılı yapmak lazım. Ona uygun yapmak lazım. Çünkü her şehrin önceliği, değerleri veya öne çıktığı sektörler farklı.